Evet, Merkez Bankası Başkanı'ndan enflasyon mesajı değerli izleyenler. Bugün genel kurul toplantısı var ve Şahap Kavcıoğlu ilk kez kameraların karşısına geçiyor. Enflasyona ilişkin de mesajları var değerli izleyenler Sayın Kavcıoğlu'nun.
Bildiğiniz gibi bu yılda genel kurul toplantımıza pay sahiplerimizin ve temsilcilerinin Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş tarafından sağlanan elektronik genel kurul sistemi aracılığıyla katılım sağlamaları olanaklı kılınmıştır. Bu doğrultuda öncelikle toplantı sırasında elektronik genel kurul sistemini yürütmek ve sistem üzerinde gerekli işlemleri yerine getirmek üzere Sayın Şebnem Özbek Uygun'u görevlendiriyorum. Bu toplantıya ait hazır bulunanlar listesi bakanlık temsilcisi tarafından incelenmiştir. Olağan genel kurul toplantısına katılanların yasal çoğunluğu oluşturduğu ve elektronik genel kurul hazırlıklarını